Tanoto Fiat'tan herkese merhaba. Bugün Fiat'ın tüm ticari araçları için hazırladığı iki kampanyadan bahsedeceğiz. Birinci kampanya ile 100.000 TL için 12 ay 0,99 faiz fırsatıyla Doblo, Fiorino ve Pratico'ya siz de sahip olabilirsiniz. İkinci kampanya ise Fiat ticari araç sahiplerine özel 10 numara Connect Kasko kampanyası kapsamında araç kaskonuzu 2750 TL'ye varan indirimle yaptırabilirsiniz. İster iş, ister aile hayatınızda ondan daha iyi bir yol arkadaşınız yok. Fiat'ın Mart ayı içerisinde tüm ticari araçlarda geçerli kampanyalarından faydalanmak ve detaylı bilgi almak için sizleri de Tanoto Fiat Showroom'da bekliyoruz.